Herkese merhaba arkadaşlar, Netler Cepte'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere kaldırma kuvvetini anlatacağım. Diğer konuları anlattık. Fizik bilimine giriş ve madde ve özellikleri. Şimdiki özetimiz kaldırma kuvveti arkadaşlar. Çok kısa ve net bir özet olacak. Hadi başlayalım, fazla süre kaybetmeyelim. Kaldırma kuvveti nedir? Cismin sıvı içerisinde kısmen ya da tamamen batması halinde sıvının cisme uyguladığı itme kuvvetidir. Yani şu şekilde bir kap verilir genellikle. İçinde bir cisim olur. Burada olur, yukarıda olabilir, şurada olabilir veya batıyor olabilir. Bu cisme uygulanan itme kuvvetidir. Su uygular bu itme kuvvetini. Mesela bizim su üzerinde kalmamız kaldırma kuvveti sayesinde olur. Gemilerin batmadan durabilmesi hem kaldırma kuvvetinden dolayı hem de içindeki boşlukta hacimden kaynaklanır. Yani su üzerinde duran her şey kaldırma kuvvetinden yararlanıyordur diyebiliriz. Peki batan şeylere kaldırma kuvveti uygulanmıyor mu diye sorarsak da batan şeylere de kaldırma kuvveti uygulanıyor. Ama cismin ağırlığı daha fazla olduğu için kaldırma kuvveti o ağırlığa dayanamıyor. Yani ağırlık derken tabii kaldırma kuvvetinin cismin uyguladığı kuvvete dayanamıyor diyelim. Ağırlık dersek tonlarca ağırlıktaki gemi yüzebiliyor ama bir taş attığımız zaman yüzemiyor diyebilirsin. Sen kuvvet olarak düşün. Uygulanan kaldırma kuvveti cisme uygulanan basınç kuvvetlerinin farkından kaynaklanıyor arkadaşlar. Burayı da böyle geçelim. Şimdi Arşimet'in bir ilkesi var. Arşimet'in ilkesi sıvının cisme uyguladığı kaldırma kuvvetinin büyüklüğü yeri değişen sıvının ağırlığına eşittir. Bunu çok fazla soruda göreceğiz. Diyecek ki kapta şu kadar hacimde su artmıştır, şu kadar ağırlaşma olmuştur diyerek bir sürü soru çıkacak bu Arşimet ilkesine dayanarak. Soru çözümünde bunlara rastlayacağız arkadaşlar. Yüzen cisimlere geldiğimiz zaman yüzen cisimler şu şekilde suyun üstünde duran cisimlerdir. Bir kısmı sıvının içinde, bir kısmı sıvının dışında kalarak dengede kalır arkadaşlar. Buradaki kaldırma kuvvetinin büyüklüğü cismin uyguladığı kuvvetten büyüktür. Cisim ne uygular? Yere yer çekimi kuvveti uygular, G uygular. Yani bir de ağırlığını uygular değil mi? Yani mg diyebiliriz biz buna. Bu şekildeki ağırlık kaldırma kuvvetinden daha düşük olması lazım ki cisim yüzsün arkadaşlar. Peki burada DS DC'den büyük demiş. Ne demek bu? Sıvının öz kütlesi veya yoğunluğu diyebiliriz. Cismin yoğunluğundan büyük. Yani cisim yüzüyorsa suyun öz kütlesi cismin öz kütlesinden büyük. Eğer askıda kalsaydı ona da birazdan bakarız. Burada da aynı şekilde yazmışız. Sadece bu formül nereden geliyor? Bir önceki formülden geliyor. FK eşittir V batan çarpı D sıvı çarpı G. Biz buraya yazsaydık FK eşittir V batan çarpı D sıvı çarpı G. Doğru mu? Biz bunları böyle bu şekilde eşleştirirsek V çarpı D çarpı G.
Öz kütleleri farklı. Burası cisim olsun, burası sıvı olsun. Batan hacimleri aynı mı? Hayır değil. Yer çekimleri aynı. Yer çekimleri götürebiliriz. Burası cisim, burası sıvı. Şimdi biz bunları eşitleyeceksek DC'yi çekmiş buradan. O zaman VC'yi karşıya atacağız. Çarpmada nasıl atarız karşıya? Her tarafı VC'ye bölerek atarız. Şu şekilde VC'ye bölersek bunlar gider. DC ne kalacaktır? DC eşittir V sıvı, şöyle V sıvı çarpı D sıvı bölü V cisim olarak kalacaktır arkadaşlar. İsterseniz bunu şöyle ayrı halde yazarsanız yukarıdaki formülü elde etmiş olacağız. Gelelim askıda kalanlara. Askıda kalanların öz kütlesi ne olur peki hocam? Sıvının öz kütlesi ile cismin öz kütlesi aynı olması lazım askıda kalması için. Tam ortada mı kalması lazım? Hayır. Sadece böyle askıda kalsın yeterli. Yukarıda kalabilir, aşağıda kalabilir. Ama hiçbir yere değmeden kalacak. Askıda kalan cisimler budur. Suyun üstüne de çıkmayacak arkadaşlar. Bu sefer FKG'ye eşittir. Zaten neydi? Birbirinin etkisi halinde kalması lazımdı. Eğer FK yani kaldırma kuvveti yukarıdaysa, yüksekse FK kuvveti büyükse cisim yüzecekti. Eğer yer çekimi yani cismin uyguladığı kuvvet büyükse batacaktı diyebiliriz. Bu sefer de DS DC'ye eşit. Ne dedik? Öz kütleleri eşit dedik. Fazla üzerinde durmayalım. Geçelim. Batan cisimlerde ise ayrıyetten bir de tabanın tepki kuvveti var arkadaşlar. Yani etki tepki kuvvetinden gelen bir kuvvet, batanın tepki kuvveti. Burada sıvının öz kütlesi cismin öz kütlesinden ne olacaktır? Küçük olacaktır ki batsın. Bunun içerisi boşluklu yapıda olursa, yüksek yoğunluğu fazla olsa bile, belki yoğunluğu fazla olsa bile yüzebilir arkadaşlar. Buna dikkat etmek lazım. O sorulara, zor sorular AYT'de soruluyor genellikle. Bakacağız. Şimdi tabanın değdiğinde taban tepki kuvveti var. Tamam, bunu biliyoruz. G eşittir FK artı N. Zaten uygulanan kuvvetler, tepki kuvvetleri belli. G N artı FK'ya eşit. G bu sefer FK'dan büyük. Yani yer çekimi kuvvetinden, yani kaldırma kuvvetinden cismin ağırlığı büyüktür diyebiliriz. Dediğimiz gibi cismin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden büyük olacak. Burayı yanlış yazmışız arkadaşlar. Silemiyorum. Ha, sildim. Şöyle burası bu şekilde olacak. Tamam mı? Ve geçebiliriz. Peki cisim yüzüyorsa bu şekilde ne olacak? Bir de üstüne cisim koyuyoruz. Bak. Bu şekilde yüzüyordu. Üstüne cisim koyduk. Batan hacim ağırlığına orantılıdır arkadaşlar. Yani buralara V, V, V dersem buralarda V, Bunun ağırlığı hacmiyle alakalıdır. Yani A eşittir G diyebiliriz. Hani bu her biri için G kuvveti uyguluyorsa buradan da bir tane battığına göre B G'ye eşittir. Anlaşıldı mı? A da G'ye eşit, B de G'ye eşit. Her biri için. Yani A toplam 3G'ye eşit oluyor. Soru çözümünde daha rahat anlayacağınızı düşünüyorum. Geldik son sayfaya. Burada özeti bitireceğiz arkadaşlar. Böyle bazen kapların içinde cisimler olur. Kapların içindeki cisimlerde ne yapacağımızı bakalım. Eğer bu kaptan çıkartılır ve yüzmeye başlarsa sıvının yüksekliği değişmez. Tamam mı? Sıvı yüksekliği değişmez. Çünkü kabın içindeydi. Dışarıya aldık, yine yüzüyor. Değişmiyor. Peki aldık, bu sefer askıda kalıyor. Yükseklik değişecek mi? Hayır, değişmeyecek. Peki burada ise çıkardık, battı. Ne olacak? Bu o kadar çok kuvvet uyguluyor ki tabana gitmek için gerektiğinden fazla kuvvet uyguluyor. Gerektiğinden fazla kuvvet uyguladığı için bıraktığımız zaman bu yukarıya çıkacak. Yani boşa çıktı. Burası ise uyguladı. Yani burada aslında sıvı yüksekliği şurayı kadar düşünelim, tamam mı? Yani bunu aşağıya taşıdığımızı düşünelim. Taşıyacağım, hata verecek. Şöyle sıvının yüksekliği böyle olsun, tamam mı? Çizgiyi önemsemeyin. Sıvının yüksekliği böyle olsun. Bu kadar kuvvet uyguluyoruz, tamam mı? Ama sonradan biz bu kuvveti kaldırdığımız zaman yani sıvı yüksekliği bu şekilde oluyor. Yani ne olacak? Sıvı yüksekliği değişecek. Peki artacak mı sıvı yüksekliği, azalacak mı? Sıvı yüksekliği azalacak arkadaşlar, tamam mı? Değişir, azalır. Kaplar taşırma kabı olsaydı yalnızca battığı kap ağırlaşacaktı. Yani bunlarda ağırlaşma olmayacak. Sadece bunda ağırlaşma olacaktır diyebiliriz. Özetimiz bu kadar arkadaşlar. Soru çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.